Arkadaşlar merhabalar. Bildiğiniz üzere E Y T yasası bugün meclisten geçti. Ben de amcama müjdeyi vermek üzere Karşıyaka mezarlığına geldim. Tamamdır, işte bulduk. Amcacım merhabalar, sana müjde vermeye geldim. Nihayet E Y T çıktı. Görüşmeyeli nasılsın diye sormuyorum, durumunun epey stabil olduğunu biliyorum. Amcacım, önce emeklilikte yaşa takıldın, protestolara çıktın, kaç sene bekledin ama nihayetinde E Y T yasasını kabul ettirdiniz. Birazcık daha dayansaydın be amcacım keşke. Şu an hayatta olsaydın ve altı yüz gün daha prim yatırsaydın mis gibi emekli olacaktın. Aslında yengemle beraber gelmek istedim ama sana çok küfür ettiği için maalesef getiremedim. Emekli olabilmek için bankadan kredi çekip askerlik borçlanması yapmıştın ya. İşte sen rahmetli olunca o borç yengeme kaldı, bankada yengeme icra gönderdi. Daha üç sene boyunca bankaya kredi ödeyecek, o yüzden altmış yaşından sonra kadıncağız pazarda limon satmaya başladı. Amcacım, Z kuşağını hep kıskanırdın, bizim kuşak odun gibi hiçbir şeyle anılmıyor derdin ya. Bak ne güzel, artık senin kuşakta üç tane yeni kavramla anılmaya başlandı. Emeklilikte yaşa takılanlar, emeklilikte prime takılanlar, emeklilikte mezara takılanlar.